Merhaba arkadaşlar. Bahar dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bahar dizisinin yeni bölümünde Bahar Evrem Hoca'da evlenecek mi? Timur Bahar'dan şüphelendi mi? Evrem Hoca ile Timur Rengin'in arasındaki aşka şahit oldu mu? Evrem bu yasaklı aşkı Bahar'a söyledi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Bahar ile Evrem Hoca evlendi. Timur Bahar'dan şüphelendi. Evrem Hoca Timur ve Rengin'in arasında aşka şahit oldu ve Bahar'a söylemedi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.